Herkese merhaba değerli izleyicilerimiz. Toprak ile Fidan dizisine hoş geldiniz. Toprak Fidan ile olan eski evine gittiğinde gerçekten bir şeyler daha hatırladı ve oradan hiç gitmek istemedi. Fidan ise Toprak'ın eski evlerine gittiğini duyunca gerçekten çok mutlu oldu ve o da gidip Toprak'a her şeyi anlatmak isteyecekken Aydan buna engel oldu. Aydan yalan söyleyip Toprak'a bu ev bizim dedi. Tabii ki Keriman da bu yalanına ortak oldu. Fakat Toprak zamanla her şeyi hatırlayıp Fidan'ı da hatırlayacaktır. İkisi çok mutlu olacak. Bu mutluluklarına da hiç kimse engel olamayacaktır. Keriman şu anda Toprak'ın eski karısını bulmaya çalışıyor ve bunun Fidan olduğunu ilerleyen zamanlarda öğrenecek. Bunu öğrendikten sonra Fidan'ı Toprak'ın hayatından çıkarmak isteyecek fakat Toprak her şeyi hatırladığı için buna asla izin vermeyecektir. Fidan ise ilerleyen bölümlerde Burak'ın kendi oğlunu öğrenip gerçekten büyük bir şok yaşayacaktır. Adnan ise şu anda büyük planlar içinde ve Mert ile Asya'nın mutluluğunu bozmak istiyor. Mert'e iftira atıp onun cezaevine girmesini isteyecek. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.